Ya Koç Holding tarafına baktığımızda bu Saha, Sahol olsun, Koç Holding olsun, hani nispeten de olsa yabancı satışların devam ettiğini görüyoruz ve yabancı satışları burada azalmadığı sürece de baskı devam edecektir. Şimdi Koç Holding'in iş yaptığı şirketlere baktığımız zaman da bunları incelediğimiz zaman da hani işte Froto olsun, Tofaş olsun, Tüpraş olsun, işte Yapı Kredi olsun, bunun yanında dayanıklı beyaz eşyalar olsun, Arçelik, Beko olsun. Şimdi genel olarak sektör olarak zaten iş yaptığı sektörlerde iştiraki olduğu şirketin sektörüne bir olumsuzluk söz konusu, bir durgunluk söz konusu. Ondan dolayı bu da zaten bilançoyu olumsuz olarak etkiliyor. Şimdi beyaz eşya tarafına baktığımız zaman son gelen verilerde zaten iç talebin azaldığı, daraldığı görülüyor ki bu da aslında bilançoları olumsuz etkileyen noktalardan bir tanesi. Şimdi Yapı Kredi tarafında şöyle bir durum vardır. Onu grafikte de söylemeyi unuttum ama şimdi özellikle faizlerin tekrar indirime geçmesi, faiz indirim sürecinin başlaması en çok kredi verilmesi anlamında Yapı Kredi'ye yarama ihtimali olur. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Şimdi diğer tarafa baktığımız zaman otomotiv sektörü zaten daralmaya devam ettiğini görüyoruz. E, Koç Holding tarafı ciddi yatırımlar yapan firmalar, ciddi yatırım yapan firmalardan olduğu için e, bunların bir finansman maliyeti var. Finansman maliyeti yüksek zaten, faizler yüksek. E, finansman maliyeti zaten yüksekken de bu da bilançoda borçla sebep olan noktadan bir tanesi. E, enflasyon muhasebesinin baskısını zaten holdinglerde çok ciddi bir şekilde görüyoruz. Bu da Koç Holding'e olumsuz etkileyen noktadan bir tanesi. Ama yayınımızın başlığı neydi özellikle? Endekse dikkat edilmesi gereken seviyeler ve hisseler. Endekse dikkat edeceğimiz hisselerin bir tanesi her zaman Koç Holding'tir. Koç Holding tarafının biz düzelmeye başladığını görürsek bu da endekse olumlu yansıyacaktır. Buna çok dikkat etmemiz lazım diye toparlayayım. Şimdi teknik olarak neye dikkat edeceğiz? Aşağıda yüz kırk beşe çok dikkat edin. yüz kırk beş seviyesi aşağı yönlü kırıldığı takdirde Koç Holding tarafında burada yüz kırklara kadar bir geri çekilme görebiliriz. Yukarıda direkt yüz elli ikiye çok dikkat edin. Bunun yukarısı yüz altmış. Özellikle yüz elli iki ve yüz altmış bölgesi Koç Holding tarafında yukarı yönlü hacimli olarak kırılırsa o zaman işte devamlı yüz altmış altı ve sonrasında yüz altmış altı üzerine kalıcılığa dikkat edeceğiz. Bu da aslında baktığımızda iki yüz günlük hareketli ortalamayı yukarı kırdı anlamını, e, geç kırdı anlamını çıkarmamız gerekecektir. O yüzden yüz altmış altı Koç Holding tarafında kritik noktalardan bir tanesi diyebilirim.